Isındı.
Aç.
Devam edelim. He.
Diyor ki üçüncü karıya birinci karı: Benim herifime bir tane oğlan et.
Dile ne dilersen.
Dile benden ne dilersen. Altın mı altın, gümüş mü gümüş. Emir kulun olacağım diyor. Ayaklarını öpeceğim. Bir tane oğlan et. Olsun.
Ulan ne şanslı adammış herif.
Bak.
İyi.
Kalkıyor. Sefa mıydı büyük Arif?
Oğlan nerede?
He.
Apo.
Apo.
Ama iki kız daha oluyor sonra.
İki kızdan sonra. Kalkıyor, iki tane daha ekiz kız. Ekiz
Şimdi ikizden sonra iki kız daha mı var?
İki kız daha oluyor.
Oo, dört etti.
Dört etti.
Ondan
O diyor ki, birinci karı diyor ki üçüncü karıya: Benim herifime bir tane oğlan et. Dört tane kızdan sonra. O da diyorsun edeceğim. Kalkıyor, beşinci kez hamile kalıyor. Apo muydu büyücü? Alparslan diylem çocuk doğuyor. Erkek. Karı dört dörtlük. Karı diyor ki dile benden ne dilersen. Elem ele bir tane daha edeceğim diyor üçüncü karı. Doktor da diyor ki bu üçüncü karıya: Senin daha hamile olma şansın yok. Kalma.
Hayda.
Ölürsün.
5 seneden sonra.
Yok. Ben söz verdim. Yapacağım. Altıncı oğlanı doğuruyor, yoğun bakımda ölüyor.
Hayda.
Şimdi bu dört tane kız, iki tane oğlan tekrar birinci karıya kalıyor. İki karı da ölüyor.
Ama birinci karı şöyle kaynatam bir şey. O ilk karı başkasıyla evliyken kaynatama kaçıyor.
Hele gel, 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 gel.
Ben bilmiyorum.
La abunu falan bak. Çevir şu kamerayı şuna.
Film gibi ha.
Yok, orayı da anlat Can, orayı da anlat.
Orayı da anlat o zaman.
Ne?
Karı şey evliyken Aydıntepe'de başkasına kaçıyor, orayı da.
Ha, orada evli ona, şeye kaçıyor.
Kaynatama kaçıyor.
Kaynatasına o zaman.
İki ilk.
Ha, ilki.
He, ilki, ilki. İlki mesela şimdi olmayan, çocuk olmayan var ya birinci karı. Aydıntepe'de evli, Terzi soy ismi. Ha, şimdiki Arif'in kaynatasının o zaman o bekar.
Ahmet'in halası la.
Evliyken kaçıyor ne? O köye kaçıyor.
Allah Allah. Ya ne enteresan.
Ya film. Yani senaryoya ver şeye, Osman Sınav'a ver.
Şimdi dur şimdi.
Buyur.
Abi yıl ne bunda?
Yıl Arif 17 senedir evlisiz.
18'e giriyor.
50 sene içinde olmuş.
Yok yok. Gitme 50 sene. 18.
Dur şimdi.
Dile kaç yaşında gelmiş?
40 sene.
40 senedir.
E peki şimdi bu birinci karıdan sonraki aldıkları evlenip boşanmış değil öyle?
Yok, yok.
Yok.
Hiç evlenmemişler alıyor.
Yok, bu birinci karı evli olarak geliyor ona. Kaçıyor.
Kaçıyor.
Aydıntepe'de şey, Kocasından kaçıyor, bunun kaynatasına gidiyor.
Kocasından kaçıyor. Şimdi orayı anladık. İkinci, üçüncüler Evli değil.
Yok, bekar.
Bekarlar.
Ha, bekar.
Bekar.
Ya şimdi ben bu adamın adı neydi?
Mehmet Terzi.
Mehmet Terzi miydi?
Mehmet Terzi.
Evet.
Ya şimdi He.
Kartlı onların yani.
Ya şimdi ben bu adamı merak ettim ha. Gerçekten ne şanslı bir adammış böyle.
Evet, şu anda sağında mezarlıkta bir karı, solunda bir karı, dolu karı yani.
Dolu karı.
Al mikrofonu hele yakın tut. Al mikrofonu yakın tut.
Ha şimdi Erci'ye git.
He.
Mehmet Terzi'nin mezarlığına git. Sağında karı, solunda karı, ayak kıyısında karı, bir baş tarafı.
Ya şimdi bu kadın ölümüne, yani ölümü göze alıp da sana bir oğul daha vereceğim. Yani bunu bu zamanda hiçbir kadın demez.
Şimdi birinci karı diyor.
Al mikrofonu yakın tut hele.
Birinci karı diyor ki üçüncü karıya: "Dört tane kız ettin. Bir tane ben oğlan et. Dile benden ne dilersen sen. Emrin olur, kulum olum."
Ne dileyebildi?
Ne?
Ne aldı?
Almıştır ki.
O günkü
Ondan sonra da diyor ki sen ben bir oğlan ettin diye sen işte ayaklarıma kapandın, ayaklarımı yıydın, altınımı taktın, hizmet ettin, ayağıma kadar suyu getirdin, parmaklarımı. Ben de benden kendiliğimden sen bir oğlan edeceğim söz diyor. İki oğlan edeceğim sen diyor. Doktor da diyor ki etme, ölürsün. Edeceğim diyor, ben söz verdim.
Şimdi oğlanlar hayatta.
Hepsi hayatta.
Hepsi hayatta.
Hepsi evliler, hepsi de hayatta.
Doğumu yapar yapmaz mı rahmetli olmuş?
Doğduğu günü uşak doğdu, uşak çöğeze, kadın
Aynı halam gibi oldu.
Vay be.
Ya.
Ya sevgili izleyenlerim, gerçekten enteresan bir şeydi bu. Yani çocuğu alıyorlar kenara, kadın yolcu.
Evet.
Kardeşi.
Doktorun dediği çıkmış.
Evet. Kalma diyor, daha senin kalma, hamile kalma şansın sıfır. Diyor ki ben söz verdim. Şey ne, şey ne oluyor?
Beni
Karının üstüne karı geldi mi ne oluyor?
Kuma.
Kuma.
Anlayamam.
Ben kumama söz verdim.
Ne işiniz var ha şimdi? Ben bunu anlayamam.
Ne?
Ama bir şey mi bu oğlan?